Merhaba, ben Mehtap Altıntaş Çakır. Sizlere Yapraklar Gibi adlı hikayemi seslendireceğim. Bir kadının sessiz devrimi. Dünya var olduğundan beri kadınlar susturuldu, kadınlar bastırıldı, gölgelendi, yutkundu, katlandı. Ama artık içimizde bir ses uyanıyor. Bugün burada sadece Elif'in hikayesini anlatmıyoruz. Kendisini bir başkasında kaybeden, aşkı adanmak zanneden, kendi ışığını başkasının yansımasında arayan her kadına sesleniyoruz. Bu bir dua değil belki ama bir niyet. Her kadın kendi biricikliğini fark ettiği an gerçek doğumudur. Her ne oluyorsa o fark edişin içinde oluyor. Ve işte şimdi o an başlıyor. Yapraklar düşerken ben yeniden kök salıyorum. Tanrı'ya dönüştürülen aşk, ilk rüzgar, rüzgar. Havanın değil, hatıraların rüzgarıydı bu. Camdan içeri usulca süzülen, bir zamanlar aşk sandığı o büyük yanılgıyı fısıldayan. Elif mutfakta çayını karıştırırken duraksadı. Kaşık bardağın kenarına bir an çarptı ve sustu. Tıpkı onun gibi, yıllardır sesi çıkmayan ama içi konuşan bir kadın gibi. İlk tanıştıkları günü hatırladı. Sonbahardı yine. Mert'in sesi, yüzü, gülüşü. Her şey onda öyle bir birleşmişti ki sanki bir yaratıcı gibi duruyordu karşısında. Onu sadece sevmedi Elif. Ona inandı, onu övdü, onu yüceltti. Çünkü içindeki eksikliği dolduracak bir şeye değil, her şeye birden ihtiyacı vardı. Bir kardeş gibi sarılsın istiyordu. Bir baba gibi korusun, bir dost gibi dinlesin, bir adam gibi sevsin. Ama Mert bir adam değildi onun gözünde. O, Elif'in gözünde Tanrı'ydı ve Elif kendini onun inancına kurban eden bir kul gibiydi. Dökülen yapraklar, sessizliğin kabuğu, sonbahar, yapraklar rüzgarla dans etmiyor artık, süzülüyorlar. Sessiz, sorgusuz, yavaşça. Elif'in içi de öyle, biri içine bastırmadan bile eziliyormuş gibi. Oysa Mert ona hala seni seviyorum diyordu. Sadece. Bakarken değil, konuşurken değil, sustum mu seviyor gibi. Elif sustuğunda Mert onu seviyordu. Sorgulamadığında, kendinden verdiğinde, kendi yokluğunu onun varlığıyla doldurduğunda. Oysa Elif bir kadın olarak değil, sanki bir ayna olarak seviliyordu. Mert'in parladığı yerleri büyütmek için vardı. Onu alkışlamak, övmek, susmak için ve Elif bunu aşkı sandı. Çünkü toplum, çünkü annesi, çünkü filmler.
Aşkın acı çekmek olduğunu öğretmişti. Sonra bir gece Elif çocuğunun uykusunda konuştuğunu duydu. Küçük bir ses fısıldadı rüyasında. Annem hep sessiz, sanki hiç mutlu değil. Elif yerinden kalkamadı. Ayakta değildi zaten. Yıllardır bir başkasının gölgesinde duruyordu. Şimdi ilk defa içinden bir yaprak düştü. Sessizce kendi yüreğine. Renklerin dansı, içimde biri var. Sonbaharın ortasında ağaçların dili çözülmüş gibi. Kırmızı, sarı, turuncu. Hepsi konuşuyor şimdi. Bak diyorlar Elif'e. Biz dökülüyoruz ama ölmüyoruz. Bir bankta oturuyor Elif. Deniz salıncakta, gökyüzü gri ama Elif'in içi ilk defa renkli. Çünkü fark ediyor. Mert'in sevgisi değilmiş eksik olan. Kendi sevgisiymiş kendine. Ben hiç, ben olmamışım diyor içinden. Birinin karısı oldum, birinin annesi. Ama ben sadece kendim olmayı hiç öğrenmemişim. Çantasından küçük bir defter çıkarıyor. Sayfaları boş ama ilk kez içi dolu. İlk kelimeyi yazıyor. Ben buradayım. O an salıncaktaki oğlu dönüp gülümsüyor. Anne, bak bana. Elif bakıyor ama ilk kez bakarken kendini de görüyor. Toprakla buluşmak. Yazdım çünkü susmak artık ihanetti. Bir sabah erkenden kalktı Elif. Deniz hala uyuyordu. Kahvesini aldı, defterini açtı. Bugün bir şey farklıydı. Bugün artık saklamayacaktı. Ne düşündüğünü, ne hissettiğini, neyi hak ettiğini. Bu bir itiraf değil, bu yıllardır içimde birikenin konuşmasıdır. Ben çok sustum. Ama her susuşumda sadece kendimden değil, benim gibi susan kadınlardan da eksildim. Yazdı. Geçmişini yazdı. Annesini, evliliğini, kendini adadığı adamı ve kendini adarken nasıl yok olduğunu. Bir gece bilgisayar ekranına baktı ve şöyle yazdı. Kadınlar, aşka adanmak sanmayın. Sevmek, kaybolmak değil, bir erkeğin gözünde parlamak değil, kendi gözünüzde kendinizi görmektir. Kitabın adını koydu. Yapraklar gibi. Sessiz Kadınların Hikayesi ve yayımladı. Birkaç kadın okudu. Sonra onlar başka kadınlara anlattı. Bir mesaj geldi. Senin sayende kendimi suçlamayı bıraktım. Senin sayende yazmaya başladım. Ve Elif o gün anladı. Kalem bazen kılıçtan keskin değil ama bir hayat kurtaracak kadar derin. Sessiz vedalar, giderken kök salmak.
Yıllar geçti. Elif yazdı, anlattı, güldü, ağladı, büyüdü. Bir sabah Mert masada onun kitabını buldu. Arka kapağında şu cümle yazılıydı: Kendine dokunmayan aşk sadece suskun bir tapınmadır ve ben artık kendime secde ediyorum. Göz göze geldiler. Elif'in gözleri dolu ama içi sakindi. Ona sarılmadı, ona küsmedi. Sadece şöyle dedi: Sen bana en önemli şeyi öğrettin. Kendimi nasıl unuttuğumu ve sonra nasıl hatırladığımı. Artık sana kızmıyorum. Çünkü artık seni ilahlaştırmıyorum. Mert gitti ama Elif bir yere gitmedi. Çünkü ilk kez olduğu yerde kendi gibi vardı. Bazı insanlar hayatımıza girer, bizi yaralar. Ama o yara bir gün ışığın içeri girdiği pencereye dönüşür. Mert bana karanlığımı gösterdi ama ben orada kalmadım. Çünkü içimde hep bir ışık vardı ve artık onu kimsenin gölgesine emanet etmiyorum.